Alkollü müsün?
Komutan bak buraya baktık, kazanın aracın geldiği yerden baktık burada.
Yaşıyor mu?
Ağacı parçalıyor, karşıya gidiyor,
Var mı yaşama şimdi?
Yok.
Abi buralarda bir şey var mı? Gel bak.
Beş kişi, iki kişi gitti, iki, dört, bir kişi kaldı.
Monitörde.
Var mısın şey versen?
Hanım o.
Sonra görüşelim. Tamam. Kişiydiniz arabada? Kaç kişiydiniz? Üç kişisiniz.
Yerde mi?
Sen dahil dört.
Bana ne veriyorsun? Jandarmaya
Yerdeydi.
Siz teslim edin mi? Elim.
Adın ne?
Yarım saattir var ya, kimse yok.
Tamam tamam.
Arkadaşlarım ne yaptı?
Kaç? Beş kişi, dört kişi miydiniz toplamda?
Ben,
Hepsi senin yaşlarında mı?
Evet abi.
Tamam. Tamam.
Başka arkadaşın var mıydı?
Kaç kişiydiniz arabada?
Arabada kaç kişi? Toplamda dört kişilermiş ya.
Abi ikisini götür.
Furkan.
Furkan. Tamam Furkan. Hemen seni ambulans alacağız. Dön bakalım.
altmış yedi yirmi beş. Alo.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz işte o yüzden soruyoruz kaç kişisiniz diye.
Arkadaşlar burada bir, bir tane yaralı bulduk ama.
Kalkma tamam mı?
Yani dört tane dediler ama bu beyefendinin yardımı
Tamam.
Efendim?